Herkese merhabalar, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki hafta Sirius etkili Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşamıştık. tabii ki etkileri bu haftada hissediliyor olacak. Ama bu hafta önemli bir gezegen transitimiz var ki Venüs, iyicil etkilerde, benefik etkilerde olan Venüs, Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Venüs, aşkı, sevgiyi, ilişkileri, flörtü, ee, daha çok estetiği, sanatı, kazancı, keyfi, huzuru, mutluluğu, görsel sanatları, sanatçıları, yatırımları, havadan gelen, bize keyif veren paraları, kazançları da ifade eder. Yani bizi mutlu eden bir gezegendir, iyicil etkilerde bir gezegendir. Ve Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte ki 11 Temmuz'da geçiş yapacak, burcunuza nasıl etkiler getirecek, neler yaşanabilir, neler değişecek yaşamımızda bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım sizlere. Evet bu hafta içerisinde Merkür kuzey ay düğümüyle üçgen açıda olacak iyice bir etkidir kadersel olarak. Atacağımız imzalar ya da iletişimler anlamında olumlu etkiler getirecektir. Venüs Aslan Burcu'na geçer geçmez bir derecedeyken Plüton ile karşıt açıda olacak. Bizi ki bedenen, ruhen veya işlerimizde özel hayatımızda değişimlere zorlayacak. Çünkü Plüton aynı zamanda retro durumda. Bu haftayı gün bazında tek tek gün gün paylaşmak istemiyorum. Aslında en önemli etki Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte bu haftadan itibaren önemli etkiler, önemli değişimler yaşanacak hayatlarımızda bundan bahsetmek istiyorum. Ee, evet Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte Aslan Burcu zaten kozmetiği, giyimi, güzelleşmeyi, asaleti, liderliği, özgürlüğü ifade eder, gücü ifade eder. Burada Venüs de güzelleşmeyi ifade ettiği için, estetiği, sanatı ifade ettiği için etkisini güçlü bir şekilde yansıtacaktır bize. Eğer estetik yaptıracaksak, bakım, herhangi bir güzelleşmek adına etki yaptıracaksak burada güçlü enerjiler eğer haritamızda, bireysel haritalarımızda olumsuz etki yoksa güçlü bir şekilde etkisini gösterecektir. En iyi sonucu alabileceğiz. Diğer yandan kazanç ve yatırımlarla ilgili yine bireysel haritalarımızda engelleyecek bir durum yoksa güçlü yatırımlardan kazançlar elde edebiliriz. Diğer yandan sanatla ilgili veya hobilerle ilgili bir durumumuz varsa da kazanç getirecek veya bu konuda lider olmamızı, önce olmamızı sağlayacak güzel başarılara da imza atabileceğimizi gösteriyor. Tabii ki her burç için ayrı ayrı konularda etki gösterecek. Bu haftadan itibaren Venüs'ün Aslan burcuna geçişiyle ilgili etkiler neler olacak? Bunlardan bahsedeceğim. Burcunuza ait detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek, yaşamdaki zorluklarınız, ilerleyeceğiniz konular ya da tıkanıklık oluşacak konularda neler yaparak kurtulabilirsiniz. Tüm bunları öğrenmek ve danışmanlık almak, doğum haritanızı öğrenmek isterseniz bana Instagram'dan, DM'den veya WhatsApp'tan, WhatsApp numaramdan kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Ayrıca danışmanlıklarımıza gösterdiğiniz yoğun ilgi ve takdir dolu mesajlarınıza da ayrıca buradan sonsuz teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Evet, hemen 8 14 Temmuz haftasında burcunuzun alacağı etkilere geçmek istiyorum. Evet, bu hafta 11 Temmuz'da Venüs Aslan burcuna geçişiyle birlikte neler yaşayacaksınız? Hemen detaylara bir bakalım. Sevgili boğalar, yükselen boğalar. Evet, 11 Temmuz'daki Venüs'ün Aslan burcuna geçişi siz sevgili Boğa burçları için 4. ev alanlarınıza yerleşmesi demek. Yani artık 11 Temmuz'dan itibaren Venüs dördüncü evinizde olacak. Dördüncü ev aileyi, yuvayı temsil eder. Anayı, babayı, ebeveynleri, anne olmayı, baba olmayı ya da anne baba olmayla ilgili sorumlulukları ifade eder. Aynı zamanda emlak konuları yani oturduğumuz bir aile olarak oturduğumuz yuvayı, çatıyı veya Oturmayı düşündüğümüz arsayı da ifade eder. Bu konularda tıkanıklıklar yaşıyorsak, evlenme ile ilgili bir tıkanıklığımız varsa, sorun varsa, problem yaşadıysak, ayrıldıysak, nişandan döndüyse e, bu konularda olumlu etkiler getirecektir. Ya da evlendik ama bir türlü e, bu konuda uyum sağlayamadık, hep geçimsizlik, sorunlar var. Burada belki olumlu etkiler getirmeye başlayacak. Yine anne ile babayla ilgili konular uzakta görüşemiyoruz ya da sağlık sorunları var üzülüyoruz. Daha olumlu enerjiler getirmeye başlayacak. Ya da anne baba olmak çocuklarla ilgili konularda sorumluluklar alamadıysak problemler yaşadıysak daha enerjimizi yükseltecektir Venüs buradayken. Diğer yandan emlakla ilgili ev alım satımı ile ilgili problem yaşadık. Evimiz var ama değerinden daha düşük. Fiyat veriyorlar ve bu da bizi üzüyor. Burada daha olumlu enerjiler getirecek. Belki değerinde satabileceğiz ya da bir arsa var ya da bir ev var bunu almak istiyoruz ama sürekli bir problem yaşıyoruz ya evraksal olarak ya da kişiyle anlaşamadık işte buralarda olumlu enerjiler getirmeye başlayacaktır venüs iyicil etkilerdedir benefik etkilerdedir olduğu bulunduğu alanlardaki sorunları çözmek adına daha iyicil enerjilerdedir dördüncü ev dediğimiz konularda sizlere olumlu etkiler getirmeye başlayacak Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle bu haftadan itibaren aşkta, ilişkilerde, kazançta, yatırımlarda güçlü etkiler yaşayacağınız bir döneme geçiyorsunuz diyebiliriz. E, bireysel haritalarınızda bunu olumsuz yönde etkileyecek durumlar veya gezegen etkileşimleri yoksa güçlü aşklara çekilebilirsiniz ya da ilişkilerde e, güç savaşları da olabilir olumsuz etkiler varsa ben sen didişmeleri de olabilir ama Venüs'ün buradaki iyicil etkisiyle birlikte ilişkiler bir üst seviyeye taşınabilir. E, belki flört aşamasındaysa evlilik kararları alınabilir ya da daha güçlü karakterde kişiler karşımıza çıkabilir. İlişkilerde daha güçlü etkiler gelebilir. Kazançlarda, yatırımlarda daha güçlü kararlar almamızı sağlayacak durumlar yaşayabiliriz. Ya da bakım, estetik, sanatla ilgili bu haftadan itibaren güzel etkiler yaşayabiliriz. Sorunlu aşklar, sorunlu ilişkiler, veya sorunlu işlerde çalışıyorsak, yaşamımızda zorluklar varsa Venüs'ün iyicil, iyileştirici etkisi bu haftadan itibaren üzerinize olsun diyorum. Yüzünüz gülsün, keyifli bir haftaya giriş yapıyoruz. Venüs'ün iyileştiriciliği tüm zorluklarınızı iyileştirsin, düzelsin, güzellikler getirsin. Yeni bir hafta, yeni videoda tekrar bir araya gelmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.